Gibi i̇şte en gibi lay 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 lalayla lay lalayla lay lalayla lay lalayla lay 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 bir gün kralın kızı çıkmış gelmiş atıyla karşıdaki herkese şöyle bir bakmış sırayla kimi seçeyim acaba? Gelsin binsin atıma içlerinden en güzeli Ege'miş galiba Lay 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 Bir gün kralın oğlu Çıkmış gelmiş Atıyla Karşıdaki herkese Şöyle bir bakmış Sırayla Kimi seçeyim acaba Gelsin bir sinatıma içlerinden en güzeli Zeynepmiş galiba La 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 la